Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere üzüme yaptığım aşıda rastlanan esrarengiz bir olayı göstereceğim. Bu bildiğimiz İnebolu karaağaç üzümü. Yani üzümler arasında en ağır büyüyen bir üzümdür. Ve yaklaşık 5 yaşında. Ve ben buna geçen yıl Gaziantep kökenli bir bağ üzümünden yaprak aşısı yaptırdım ve tuttu. Görüyor musunuz? Bakın. Geçen yıl aşılanan aşının büyüdüğü kalınlık ve ana gövdenin, yani ters bir durum oldu. Aşağısı daha ince, yukarısı daha kalın bir durum oldu. Ama bunun sorun yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü üzüm kendini taşımayan, dolayısıyla çardak vasıtasıyla taşıdığı için bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. O yüzden böyle şeylerle karşılaşırsanız herhangi bir yani endişe etmenize gerek yok. Üzümde sorun olmaz ama diğer ağaçlarda olur. Mesela ayvaya armut aşılarsanız mutlaka kırılıyor sonuçta birkaç yıl sonra. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Ve geçen yılda birkaç kilo üzüm verdi. Bu sene beklentim birkaç kasa olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.